üç türkümüzün ardından birbirinden güzel halk türküleriyle dolu dinletimizi, yine halk türkülerin güzelliğini Aşık Cumhuriyetimizin büyük ressam ve şairi Bedir Rahmi Eyboğlu'ndan dizeler ile zenginleştireceğiz. Türküler Dolusu adlı Bedir Rahmi Eyboğlu şiirini bize Berlinli şairimiz İsrafil Yıldızkan okuyacak. Altımda kiraz, narın içinde nar Benim yüreğimde boylu boyunca Memleketim var Canıma ciğerime işlemiş, Canıma ciğerime sapına kadar Elma dalından uzağa düşmez Ne yere gitsem nafile Memleketin hali gözümden gitmez Bin bir yerimden bağlanmışım Bundan ötesini aklı mermez. Yerliyim yerli olmasına. İlmik ilmik, damar damar yerliyim. Bir dilim Trabzon peyniri, bir avuç tiftik, bir çimdik çavdar, bir tutam şile bezi gibi, dişimden tırnağıma kadar ressamım. Yurdumun taşından toprağından şurup gelir nakışlarım Taşıma toprağıma toz konduranın alnını karışlarım Şairim şair olmasına, canım kurban şiirin gerçeğini hasına İçerisine insan kokusu sinmiş mısralara vurgunum Bıçak gibi kemiğe dayansın yeter eğri, büğrü, kör, topal, kabulüm, şairin. Zifiri karanlıkta gelse şairin şiirin hası, ayak seslerinden tanırım. Ne zaman bir köy türküsü duysam, şairliğimden utanırım. Şairin, şiirin gerçeğini köy türkülerinde bulmuşum dürtülerle yumuş yıkanmış dilim. Onlarla ağlamış, onlarla gülmüşüm. Hey hey, yine de hey hey. Salınsın türküler bir uçtan bir uca. Allah hepsinde varım. Onlar kadar sahici, onlar kadar gerçek. İnsancasına, erkekçesine bana bir bardak su vercesin. Bir türkü söylemeden gidersen yadarım. Ah bu türküler! Türkülerimiz ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz. Türküler de tüter dağ, dağ yayla yayla köyümüz, köylümüz, memleketimiz. Ah bu türküler, köy türküleri, dilimizin tuzu biberi, memleket ahvenini onlardan sor, kitaplardan değil, türkülerde ara yemeni, öleni, kalanı, gidip gelmeyeni, ben türkülerden mi aldım haberi. Ah bu türküler, köy türküleri, mis gibi insan kokar, mis gibi toprak, hilesiz, kurdasız, çırıl çıplak. Dişisi dişi, erkeği erkek, kaşı kaş, gözü göz, yarası yara, bıçağı bıçak. Ah bu türküler, köy türküleri, karanlık kuyularda açılmış, çiçekler gibi kiminin reyhasından geçilmez kimi zehir kimi zemberek gibi ah bu türküler köy türküleri olgun bir karpuz gibi yaralar için kan damlar ucundan mürekkep değil İşte söz işte ses işte biçim uzun kavak gıcım gıcım gıcılar iliklerine kadar işlemiş sızı. Artık iflah olmaz kavak ağacı. Bu türkünün yüreğinde sancı var. Ah bu türküler, köy türküleri, ne düzeni belli, ne yazanı. Altlarında imza yok ama, içlerinde yürek var. Cennet misali sevişen cehennemler gibi dövüşen, bir çocuk gibi gülüp, mağaralar gibi inleyen. Nasıl unutur, nasıl ömründe bir kez olsun, halk türküsü dinleyen.